Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, asgari ücret görüşmelerinin takvimini belirlemek üzere Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay ve TİSK Yönetim Kurulu Başkanı Özgür Burak Akkol'la bakanlıkta bir araya geldi. Görüşme sonrası açıklama yapan Ergün Atalay, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ilk toplantısının yedi Aralık, ikinci toplantısının on dört Aralık'ta yapılacağını söyledi.
İlk resmi toplantı önümüzdeki hafta ayın yedisinde saat on dörtte bakanlıkta. İkinci toplantı ayın on dördünde gene saat on dörtte gene bakanlıkta olacak. Geçmişte Türk İş'e geliniyordu, TİSK'e gidiliyordu. O sistem bu sene kaldırdık. Yani hepsi bakanlıkta olacak. İşte komisyon üyelerine ilgili işte yeni Çalışma Genel Müdürü o komisyonda oluyor. İşte bizim uzun yıllar Türk İş'ten komisyona aynı arkadaşlarımız devam ediyor. Nazım Bey bununla ilgili bizden affını istedi. Genel sekreterimizi verdik. Pevli Bey komisyonda olacak. İşte ayın on dördünde ikinci toplantı. Sonra rakamla ilgili de ne çıkar önümüzdeki günlerde? İşte o da on dördünden evvel yani bir komisyon toplantı yapsın, bir önümüze rakam getirsinler. Ama öyle bir noktaya geldi ki asgari ücreti dört aydır herkes konuşmaya devam ediyor. İşte bugün uygulama Şubat'ın birinde olacak. Arada gene iki ay var. altmış gün zaman var. Biz asgari ücreti konuşuyoruz. Maalesef dört ay evvel konuşulmaya başladı. Yani konuşulduğu zaman bu milletin cebine para falan girmiyor. Bugüne kadar asgari ücretle ilgili ilk defa ben burada konuşuyorum. Yani bu işte geçmişte Aralık ayının sonunda belli oluyordu. İşte bir geçen sene birazcık öne alındı. İşte bir an evvel bu rakam belli olsun da yani kamuoyu sabahtan akşama kadar herkes bu konuyu konuşuyor. Bu mesele bitsin. Özellikle ben bir şey ifade ediyorum. Ne zaman rakam konuşulmaya başladığı zaman piyasada, raflarda fiyatlar artmaya devam ediyor. Yani tedirginliğim, sıkıntım oydu benim rakam konuşmamakla ilgili. Ben geçen sene bu vakitlerde peynir otuz beş liraydı bu vakitlerde. Yani bir baktığınız zaman hep görürsünüz. Şu anda ortalama peynir yüz kırk lira, yüz elli lira. Yani rakam konuşulduğu zaman işte öbür rakamlar da artmaya devam ediyor. İşini düzgün yapan esnaf var, marketler var ama maalesef işini düzgün yapmayanlar da var bu ülkede. Bunu en iyi kim biliyor? Bunu emekli biliyor, işsiz biliyor, işçi biliyor, marketlere gidenler biliyor ne olduğunu. Yani bir an evvel işte bu rakam açıklandıktan sonra inşallah toplumu tebessüm ettirecek, tarafları memnun edecek bir rakam çıkarsa arzumuz üçümüz beraber imza atalım geçen sene olduğu gibi. Ama arzu etmediğimiz bir rakam olursa o masada olmayacağımızı her zaman ifade ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.